Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza Shadow Bug nasıl oyun bu sorunun yanıtını vermek için çıkıyorum. Ee, minik bir oyun kendisi. Hemen aslında benim yani oyunu ilk gördüğümde aklıma getiren, oynanışını gördüğümde en azından aklıma e, ilk getirdiği oyun e, Super Meat Ball, değil mi? Super Meat Ball'du. E, ancak tabii ki farkları var. E, direkt oyunu göstereceğim size aslına bakarsanız. Çok da üzerine konuşmanın manası yok. Böyle bir, bir platform oyunu. E, sağa ve sola gidebiliyoruz ama zıplama, işte efendime söyleyeyim, ne bileyim duvara tutun oradan tırman falan gibi şeyler yok. Bunun yerine düşmanları biçerek ilerliyoruz. Misal hop. Aynen böyle. <laughs> Şunu da halledeyim. Çok güzel. Ee, biraz konsantrasyon gerektiren bir oyun olduğu için ha, ilk bölümde. Yukarıda bir tane daha adam vardı. Keşke onu da kesseydim. Neyse. Ee, bu şekilde ilerlediğimiz bir oyun kendisi. Ee, tabii şimdi şey var. Her bölümün sonunda böyle üç farklı kategoride işte mesela bir tanesi yani tamamlamana bakıyor bir tanesi zaten sadece. Ee, diğeri hızına bakıyor. Diğeri de topladığımız noktalarla edindiğimiz puana. Ee, burada verilen sınırları geçtiğimiz zaman üç yıldızla veya işte iki yıldızla, bir yıldızla vesaireyle bitirebiliyoruz. Ben daha önce iki yıldızla bitirmişim. Aslında bir, e, yok pardon beşinci bölümü iki yıldızla bitirmişim. Az evvel oynadığımı e, üç yıldızla bitirmeyi tamamlamışım zaten. E, İlk bölümü öyle göstermiş oldum. Bir de mesela size gelişi güzel şu bölümü göstereyim. Bunu oynayalım beraber. Ee, tabii görebildiğiniz üzere mesela dikenler vesaireler falan da var. Ee, o dikenlere de çarpmamaya çalışıyorsunuz. Ee, Super Meat Ball kadar olmasa da Boy. Ball diyorum ya. Niye Meatball deyip durdum bakayım başından beri. Köfte dedim ya. Super Meat Boy. Lan boy muydu ball muydu? Neyse. <laughs> Şu an bırakıp bakamayacağım. Şu an düşünemiyorum da zaten çok net. Eee... Onda olduğu kadar çok sık ölmüyorsunuz. Hani aslında ölüyorsunuz da belli bir yerden sonra. Hani şey ya bu platform puzzle'larını çözemediğiniz zaman e, iş birazcık e, şey haline geliyor. Neydi onun adı? Sinir bozucu hale geliyor ve tekrar tekrar devam edip e, şey yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Neydi onun adı? Öyle öyle sinir bozucu bir noktaya kadar gitmek zorunda kalabiliyorsunuz. Şuradan evet. Ne yapıyorduk? Ha. Yanlış gittiğiniz zaman bir süre sonra zaten yine düşman e, yani tıklayıp yer değiştirdiğiniz düşman ha gayret. Yeniden spawn olduğu için öyle çok da sıkıntı olmuyor aslına bakarsanız. Sadece zaman kaybetmiş oluyorsunuz ki bu da aldığınız e, şeye et... Ulan dur bakayım ne olacak. Şurada bir tane gizem vardı. O gizemi çöze... Yani gizem değil ya. Üf. Neyse. Yukarıdaki noktaları belki alabilirim dedim ama şuraya nasıl çıkılıyor acaba?
Ha, böyleymiş zaten. Tamam. Ee, işte dediğim gibi çok sık öldüğünüz ve dolayısıyla sinirinizin bozulduğu e, puzzle, yani platform puzzle'larını çözmeye çalışırken zıvanadan çıktığınız bir dünyaya e, evrilebiliyor Shadow Bug evreni. Ya böyle biraz mini, mini bir oyun aslına bakarsanız bundan çok da güzel e, şey de olabilirmiş. Ne derler ona? Mobil oyun da olabilirmiş. Belki de vardır mobil versiyonları. Çok dikkat etmedim ama böyle bayağı başarılı bir oyun. Şimdi aslına bakarsanız önden sizi ısındırmak için birkaç bölüm gösterdim. Böyle yıldızlı bir bölüm var. Bu yıldızlı bölümde demek oluyor ki burada bir boss savaşı var. Şöyle şunları temizleyerek bir ilerleyeyim ben. Şöyle zorlu bir bölüm. Yani zorlu değil de işte. Hop. Evet. Gördüğünüz üzere böyle tank yapmışlar bir tane. Yani oyun da ilerledikçe hani e, böyle yaratıcı ilginç bölümler çıkabiliyor. Yani hani şey ne derler ona, çok çabuk tek düzeliğe bağlayan bir yanı yok. Ama gördüğünüz üzere şu an bir boss savaşına girdik. Bakalım. Bu bir de şuradan da böyle atlayayım. Eyvah. Hayır. Ha, tamam, güzel. Şeye düşeceğim zannettim. Ha. Yukarı doğru çıktığı zaman çok kolay bir biçimde şuradan ağzına vurabiliyorum. Ne taraftan çıkacak? Sağdan. Eyvah. Şunu yok edecek. Bana doğru yavaş yavaş geliyor. Bir de, eyvah. Tamamdır. Bu tarafa atlamış olduk. Ha, gene ortadan çıktı. Güzel. Bir daha vurdum. Yine dellenecek. Sol taraftan mı sağ taraftan mı? Sol taraftan dellendi bu sefer. Şunu bir kere yok et. Ah! Erken bastığım için gördüğünüz üzere öyle bir yakalandım. Ee, boss savaşları bayağı zam yani en başa döndürüyor eğer boss savaşı yaparken e, ölürseniz. Bu da e, zamanınıza tabii ki yazıldığı için kolay bir biçimde tamamlamanızı engelliyor bölümü. Şahane. Şu boss'u tamamlayabilirsem bir de bir bölüm daha göstereceğim size. Ee, ki hani böyle ilerledikçe bölümlerin nasıl çeşitlendiğine dair birazcık fikriniz oluşsun diye. Ne taraftan çıkacaksın?
Çok güzel. Şimdi bir kere daha vurabilirsem muhtemelen olay çözülecek. Aha. Güzel de yerden çıktı. Patladın mı? Çok güzel. Gördüğünüz üzere boss savaşını böylece atlatmış oldum. Bu ilk boss tabii ki. İlerideki bosslar biraz daha sinir bozucu hale gelebiliyor iler. Ee, gelebiliyorlar. Gelebiliyor iler nedir ya? Türkçemi unuttum. Bir yandan konuşup bir yandan hakikaten e, oyun oynamak zor arkadaşlar. E, Shadow bak, bak gördüğünüz üzere, ha, bakın yeni bir düşman tipi geldi. Şöyle pembe şeyler tüküren çiçekler çıktı ortaya. Ki kendileri son derece de sinir bozucu olabiliyorlar. Şuradan devam edeyim ya. Puanları da almaya devam edeyim ki. Hop. Gördüğünüz üzere o şeylerden, yürüyerek geçemediğim engellerden de hani düşmanlara tıklayarak geçiyorum. Oyunun zaten mekaniği, ana mekaniği hani bunun üzerine de kurulu diyebiliriz kısmen. Ha, şuradan şunu çözeyim. Şuradan aşağıya ineceğim. Ee, başarılı bir platform oyunu diyebiliriz aslında Shadow Bug için. E, puzzle platform daha doğrusu oyun diyebiliriz. Refleks, reflekslerinizi de ölçen bir oyun olduğu için şey de oluyor. E, ne derler ona? Yani işte bir, birkaç tane türü... Eyvah, niye böyle bir şey yaptım? Gerçi fark etmez. Ha, burada gizemli bir şey varmış. Bunu ilk kez buldum. Böyle şeyler de bulduğunuz. Neydi onun adı? Allah Allah. Nereye geçmeye çalışıyor? Ha şey. Tamam dur, hatırladım. Sanıyorum şöyleydi. E, farklı öyle bir araya getirip iyice oyun e, olduğunu kendi size hissettiren bir yapısı var kendisinin. E, yani dolayısıyla minik olmasına aldanmayın. Böyle hani ya şey var. O ya fiyatına bakmayı unuttum ama uygun da bir fiyatı vardı. E, bu tip oyunlardan hoşlanıyorsanız ki ben hani ya niyeyse böyle oyunların böyle bir şeyi oluyor. Bir kere girdiğiniz zaman böyle bir süre oynamadan kendinizi hani oynamaktan kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Ama hani çıktıktan sonra tekrar geri dönmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. İhtiyaç duymaktan ziyade iste yani nasıl diyeyim, aramıyorsunuz ya. Hani tekrar döneyim de eve işte şu oyunu bitireyim falan moduna ah basamadım. Ee, girmiyorsunuz. O tarzda bir oyun olmuş benim için en azından. Ama tabii türün severleri için e, çok daha keyifli ve uzun oynama süresi sunabilir. Shadow, ah dikenlere takıldım. Ee, oyunun zaten daha yeni yeni şeylerinde olmasına rağmen eyvah, niye? Ha, çevirmiştik zaten.
Güzel. Tamam. Heh. Ee, daha başlardaki bölümlerinde olmamıza rağmen böyle biraz şey yapıyor. Hani sinir bozucu bir hali olabiliyor. Hemen size son olarak bu bölümde göstereyim. Daha doğrusu burayı ben de göreyim. Burayı ben de ilk... Aa, bu yuvarlanan şeyler mesela yeni. Oo, yeni de düşmanlar var. Çok güzel. Deli gibi puan kasmış oldum. Şunları da alayım. Ha, beni öldürmüyormuş bu. Güzel. Biliyorsunuz ki beni öldürmeyen şey beni güçlendirir diye saçma sapan. <laughs> O da tamam. Aa. Evet, puzzle ya işte diyorum ya, Super Meat Boy'a benzemesinin birazcık da sebebi bu. Allah! Ödüm koptu. Orada durmamam gerekiyor diye düşündüm bir an. Çok da sıkıntı. Eyvah, değilmiş. Ağzıma vurdu. Nasıl geçeceğim buradan peki? Bak mesela bu, burayı çözmek ilginç. Ha, aşağı inmeyi bekleyebilirim. Orada duracak yer varmış ya. Ben niye orada bir combo yapmaya çalıştım ki? Gene bakın çok tehlikeli hareketlerle geçtim. Lüzumsuz şekil yapıyorum. Kime şekil yapıyorum ben? O da ayrı bir mesele. Güzel. Oturdum. Şahane. Kapıya böyle cuk oturdu. Evet, ee, Shadow Bug böyle bir oyun diyebiliriz özetle. Yani mini bir oyun. Zaten biliyorsunuz ben böyle ara ara sağ olsun ee, geliştiricileri key yolladığı zaman mini oyunlara da böyle göz atıyorum. Ee, Shadow Bug da böyle bir mini oyundu. Açıkçası full fiyatını verip almanızı tavsiye etmem. E, kendince bir çekiciliği var ama yani bu tür bana çok da hitap eden bir şey olmadığı için, tür olmadığı için e, çok da hani size övüp ön almanızı da çok tavsiye etmem. Ama açıkçası yani türlerle, yani oyunla alakalı çok da kötü bir şey de bulamıyorum. Dolayısıyla eğer ilginizi çektiyse göz atın. İndirimde belki üç beş kuruşa, yani üç beş kuruşa dediğim birkaç liraya bulursanız almak isteyebilirsiniz ama yani oynayabileceğiniz çok daha başka ve farklı oyunlar varken niye Shadow Bug oynayasınız? Onun için bir sebep de ben bulamıyorum ama türün belki hayranısınızdır. Ya da belki yarın öbür gün şeyde de mobilde de çıkar veya gerçekten vardır. Vallahi bu videoya çıkarken e, itiraf edeyim, ön araştırmasını yapmadım ki gelmiş lambır lumbur girdim e, diyeyim ve evet, böylece sözlerimi tamamlayayım. Ama özetle de tabii denilebilir ki Shadow Bug güzel de bir tatlı bir kendi çapında bir oyunda olmuş diyelim ve her zamanki gibi videoyu beğenip kanala, kanalıma abone olarak bana en büyük desteği gösterebileceğinizi hatırlatayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.